Kanka F N A F oynasak daha iyi olur aslında. Bir şeyim daha sahip.
Kanka dur bir dur. Ofise girdi. Kanka bu nasıl ofis ya? Oğlum vallahi oynamam ben bu oyunu.
Onun sik.
Oğlum. Lan patron ne yapıyor? Oğlum kilitleniyor lan.
Zamanım ayarını. Allah Allah.
Oğlum o ben gidiyorum vallahi gidiyorum bak.
Tipe bakarız.
Oğlum bir cümle söylüyoruz on saat bekliyoruz, ben anlamadım ki.
Abi,
Hmm, hava trafiğini düzenlemek. Oğlum çevreyi kim yapıyor?
sana ihtiyacım varsa yarına kadar bekleyecek çünkü vaktim oldu bitti.
Hayır senin avatar niye böyle? Oğlum vurduruyor mu lan bu avatar ne ya? Lan be- be- benim avatara bak.
Abi diğerine bak ya. Şu avatara bak.
Oğlum ben anlamıyorum ya.
Yani o, o, o kanatlar ne kanka öyle.
Oğlum kıskanma ya. Oğlum ora nereye? Kule var lan.
Oğlum ne oldu? Ananı sikeyim ışınlandım.
Ha, oğlum biz havalimanındayız. Ben de bu hava trafiği ne diyor?
Sus
Hava trafiği normal. Kanka kapıyı kapat da arkadan yemek.
Nasıl bu kim lan?
Bob ile konuş. Bob, Bob ne yapıyorsun?
Tipe bak.
Bob ölmüş herhalde. Of. Evet. Evet Bob. Tamam Bob, devam devam. Oh. Konuş konuş konuş. Evet. Kanka yapma yapma.
Ne oluyor?
Ee, burayı görüyoruz ne oluyor yani? Lan oğlum kapama kapama.
Neyse.
Oğlum orada bir şey var lan. Baba.
Evet evet.
Lan oğlum kapama kapama.
Kendisi kapan. Kendisi kapanıyor. Olsun.
Bak şu ağaçlarda bir oğlum.
Bak kendisi kapanıyor.
Cevap ver diyor. Hello. Tamam oğlum açma açma. Hello boss, we are here. Sıkıntılı kanka, harbi sıkıntılı. Buradan düşer miyiz? Oğlum gitme, ben korkuyorum vallahi korkuyorum Emre.
Kanka sakin ol.
Nerede bu şeyler?
Onunu sikeyim. Oğlum bu nasıl korna ya?
Onun sikeyim.
Kutuyu al diyor.
Ya gidemiyoruz.
Mal mal kutu taşıyacağız. Ne nereye taşıyacağım?
Nerede oğlum?
Oda dediğin kule mi? Ne? Oğlum nasıl bir çeviri ya? Kim yapıyor oğlum çeviriyi?
Hangi İngilizcen yok mu anlamıyorum.
Buraya gel gel kuleye. Lan bir boka yara bir şey taşı ya.
Ha kutuları bulalım.
Lan mal burada burada.
Allah çarpsın canavar vardı.
Oğlum sen neredesin? Salak ya, al şunu amına koyayım. Abi şu lambayı bir düzeltin ya, çok ses çıkartıyor.
Bitti mi?
Abi oğlum yukarı çıktı. İntihar edeceğim ben.
Oha.
Lan bu kuleye kim temas ediyor, etmesin bak.
Hadi ne diyor?
Hmm, kanka bunun kırmızı, yeşil, mavi olması lazım. Öyle mi öyle?
Öyle.
Haberin olsun yani. Oğlum böyle havalimanı mı? Havalimanı nerede? Pist burası mı?
Ya şu şarkı. Takvimi güncelleyeceğiz.
Tamam sal, yapıyorum ben.
Tamam yapsın.
Baş ananın oğlum ne oluyor kanka ya?
Oldu lan. Onun
<laughs> Sana geç mi geliyor?
Evet altıma sıçtım amına koyayım.
Oğlum ben kim kim jumpscare attı amına? Oğlum gel lan buraya. Hayırdır ya? Oğlum ne oldu anlamadım ki. Oğlum orada hediye var. Lan ne oluyor?
Var ya.
Lan Emre düzelt düzelt.
Aa şey bozuldu.
Kanka şurada hediye var, ona bakmak istesene.
Tamam.
Bak şurada gördün mü?
Nerede?
Kutu var bak.
Gördüm.
Ben oraya gitme, ben radyo düzelteceğim. Kanka bunun için biraz I Q gerekiyor. Sende olmayan bir şey yani.
Aynen aynen.
Evet.
<laughs>
E Aa yanlış oldu.
Salak.
Evet kanka bunu sen büyük ihtimal yapamazdın.
Oğlum hediye nerede?
Oğlum sen nereye gittin amına koyayım? Allah belanı ya. Oğlum her işi de ben yapmayayım ya. Lan şurada şurada sen nereye gittin?
Ben kayboldum.
Lan salak ya, alıyorum ben hediyeyi. Jumpscare amına koyayım.
Ne lan? Tipini sikeyim.
<laughs> Oğlum ne oldu lan?
Oğlum. Abi kule çık kule çık kule çık.
Oğlum kuleye çek çek çabuk. Oğlum o nereden geldi? Ekranım geldi yoksa? Ormanda bir şey mi var yoksa?
Ekrana geldi.
Oğlum var sıkıntılı ha.
Aa bak.
Kapıyı kapat da gelmesin jumpscare yemin ediyorum. Hello, yes we are here. We listening you. Oğlum havalimanı bura mı?
Galiba.
Açık kardeşim, gelebilirsin. Oğlum bir şey yok ki.
A C K bismillah.
Yani şu şey açsana bir açayım diyeyim bakayım ben. Oğlum arka ışık da mı var? Ön ışık yazıyor burada.
Arkadaş gözükmüyor.
Engellere Bob'la konuş. Lan Bob yatma orospu çocuğu bir sikere. Git pis temizle.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oldu?
Bir şey geldi.
Pekala oraya ulaşacağım. Alright alright.
Ona kodum bu kalkarsın temize.
Oğlum Bob öldü amına koyayım.
Lan şu kaybol lan.
<laughs> Oğlum öldü sandım Allah çarpsın.
Ha. Ben de yere düştüm.
Lan senin yürüyüşünü sikeyim amına koyayım ya. Ellerimle amuda kalksam daha az yürürüm kanka. Lan bu ışıkta ne işe yarıyor oğlum? Fener hiçbir şey yaramıyor bu arada.
Evet.
Lan oğlum bunlar hangi mal buraya koydu? Uçak pistine bu mu koydun amına koyayım? Çok engelledi yani şu an.
Top Bob alana kadar.
<laughs> Her şey çok engelledi amına.
Hadi amına koyayım Bob.
<laughs> Oğlum oha.
Oha.
Bob'ta çok fazla skill'ler var. Ama ben biraz pisti inceleyeceğim, sen orada bir işler yap.
Yani ben Bob'u güvenli bir şekilde götürdüm. Bence Bob ölecek.
Kanka aslında oğlum buna sorma. Kanka yoksa Bob Justin mi?
Yoksa. Ee,
Manzaraya bak be. Oğlum arabanın içinden geçti. Ananı sik. Kör oldum.
nasıl söyleyeceğiz ha?
Kanka radyoya gir. Oğlum buna kim atmış Roblox serisi? Lan pilot sen de inecek senin hadi ya. Oğlum uçak kuleye girmesin.
Yok be.
Kanka var ya jumpscare yiyeceğiz ya.
Buradan inecek büyük ihtimalle.
Oğlum canavar uçak mı amına? Biz ne, ne yapıyoruz şu an bu oyunda? Uçak canavara mı dönüşecek yoksa? Lan geliyor kanka. Soldan inecek.
Her yer.
Lan.
Oo kulağım gitti. Ne oluyor oğlum?
Uçak düştü kanka.
Ananı falan.
Aç aç şey aç. Oğlum. Oğlum bu ses ne oğlum? Sağır oldum lan.
Kanka vallahi ben
Oğlum Allah çarpsın duymuyorum. Admin motoru kapat.
ben anlam.
Ha.
Ee,
Uçağa yardıma gideceğiz bence. Ben gidiyorum. Oğlum uçak yok.
oğlum bak.
Lan sen ne geliyor? Kanka uçak yok ama.
Merak ettim. Muhtemelen o...
Ya oğlum kuleye gideceğiz ya Emre.
Ya amına sikeyim.
Bizim patron ne yapıyor ya? Sıkıntı kardeşim ya. Kanka var ya bu jeneratör kapanacak oyun içinde, haberin olsun.
Harbi.
Oğlum ne oluyor ya? <laughs> Ne oldu?
Kanka kulaklığı çıkardım. Kulaklığı çıkardım.
<laughs> Burada mıydı?
O, o ev hep ışıklar ışıklar yandı kanka. Oo.
Oğlum ben aşağı dedim, ses duydum sadece.
Kafam.
Oğlum bu nasıl oyun ya? Jumpscare olmadan jumpscare yiyoruz. Kanka var ya çöpten bir şey çıkacak ben eminim.
Vay be. Ya attık bayağı.
Olay yeri inceleme yapıyorum. Temiz.
Ne oluyor? Yukarı çıkacağız yani.
Oğlum koskoca havalimanı kulesi tahtadan yapılmış merdiven kullanıyor.
Harbi. Nasıl bir fakirlik?
Kanka bu nasıl bir güvenlik ya? Lan buran nereye ya? Ben bunu, vallahi ben buradayım. Uçak olsa bilmem buraya.
Aa uçak geliyor lan.
Oğlum bu uçak kaydır. Konuşmuyoruz etmiyoruz. Oğlum söyle F on altıları indirsin şunu.
Kanka.
Terörist falan geliyor herhalde kanka.
Biz de inmeye çalışacak. Geç bakayım.
Alo kaptan duyuyor musun? Lan neyi temizlenecek oğlum? Daha temizledik ya.
Vay anam sik.
Nereden geliyor?
Bize selfie atın. Kanka oğlum konuşamadım ya.
Aha.
Lan oğlum bu ses ne? Oğlum vallahi bak duymuyorum ya. Hiçbir şey duymuyorum.
Kanka altıma sıçacağım. Bab, bab nerede? Bab bab.
Bob oğlum uyan uyan. Teröristler geliyor Bob. Of. Evet Bob.
Anasını ki biz yapacağız galiba Alper.
<laughs> Oğlum biz uçakta mıyız amına koyayım?
Kanka kulağım sikildi şu an.
Oğlum temizledik ya zaten ya. Ne amına koyayım? Çöp falan mı toplayacağız? Koskoca uçak çöpe mi çarpacak?
Hiçbir şey yok amına koyayım.
Oğlum yoksa bu bir tuzak mı lan öyle? Oğlum üstümüze inecek.
Ananı sikeyim.
Ya oğlum in... Bir daha yukarı, yukarı çıkacağız. Kanka jumpscare yiyeceğiz bu arada, işime dolu.
Aa. Harbi yüzde
Kanka sen gitsen önden.
Ya amına koyayım seni.
Ya bu ses ayarlarını sikeyim ya.
Tamam sorun yok.
Oha uçağa bak. Türkiye nerede lan? Ya oğlum ne oluyor ya? Teröristler geliyor oğlum, darbe oluyor. Ya siktir sen kimsin amına koyayım?
Bizi görmezden gel yani. Harbi sen kimsin?
Ya oğlum koskoca pilot amına koyayım, yaptığı şeylere bak. Soru işareti hava yolları geliyor kanka. Ya orası inmeden amına koyayım. Abici havadan ateş mi açacağım bizi?
Ee, ne olacak? Ne oluyor? Nerede oluyor?
<laughs> Harbi oğlum. Ne yaşıyoruz ya? Oğlum ofise mi gitsek acaba? Hemen bir ofise bakacağım, patron falan var mı? Ananı sikeyim.
Ananı sikim ne oluyor? Aynen. Alper yeniden başlasana.
Ne?
Şey patladı. Kule önündeki dış güçmüş bir şey patladı.
Oğlum bekle dur.
Neyse dur yapıyorum.
Yapıyor mu? Oğlum dedim lan kanka, dediğim oldu amına.
Evet.
Demedim ben bu patlayacak diye. Lan.
Ananı ne oluyor?
Uzak dur. Ya siyahidir amına koyayım. Ben on sene elektronik mühendisliği okudum.
Yaptım ben mal.
<laughs> Yaptım mı?
Oğlum bu ne ya? on dakikadır hiçbir şey olmadı. yüz saat oldu. Ya dosyayı sikeyim oğlum ya.
Kayıp dosya. Nerede bunlar?
Bu mu? Oğlum gözükmüyor ya.
E, gözümü nereden bulacağız?
Ha ofiste diyormuş zaten.
Ha, hiç gidesim yok şu anda.
Oğlum okumadan iş yapıyoruz, ben anlamadım ki ya. Oğlum telif yemiyor mu?
Ha, bir tane buldum. Bir tane buldum.
Coca-Cola yazmış kocaman. Ne?
Bir tane daha buldum.
Bazuka mı alacağız? Kör oğlum oğlum. Koskocaman beyaz yazmış. Kanka yüzde yüz jumpscare bak, yüzde yüz.
Ha, koş. Evet.
Ya gelmezsin, gel beni öldür ya. Gel ağzım osur yani. Hadi önden git de kanka. Ben arkamıza bakıyorum adam gelecek mi?
Tamam. Sorun yok şu an. Ne oluyor? Kanka ne oluyor?
Ne oluyor? Lan amına kodum, havadan konuşmak kolay, yiyorsa aşağı in gel konuş.
Vay canına, neydi bu?
Yukarıdan konuşmak kolay tabii yarram. Gel buraya. Erkek gibi konuş. Oğlum bir su içeyim ya, ağzım kurudu.
Ne oluyor?
Ay kuleyi sikeyim birisine. Oğlum hiçbir şey olmuyor, biz ne oynuyoruz ya?
Harbi.
on dakikadır oyun oynuyoruz.
Ha, eğer böyle geçerse çıkalım amına koyayım.
Allah bu ne oğlum ya? Spanish Airlines, yani İspanyol Hava Yolları. yüz saat oğlum hiçbir şey olmadı amına koyayım.
Şaka mı?
Oğlum bir cümle söylüyor, yirmi saat bekliyor ya. Nasıl hızlı hızlı geçsene şunları. Allah bayılacağım abi, yoruldum şu an.
Aşağı inmem ama.
Oğlum kapı açıldı.
Ya. Onun sikim.
Kanka ben gitmem.
Babla konuşuyor bir yerde.
Kapıyı sen mi açtın?
Allah çarpsın açmadım.
Oğlum yürü git, sen açtın ya. Kapı kapanmıyor ki.
Allah açmadım. Ama Bob niye kalkmıyor?
Bob öldü galiba. Hayda. Bob katil mi lan yoksa? Büyük oyun boz. Oğlum bu tipi değişti Bob'un. Oğlum kanka kaçarım bu arada, kaç kaç.
Onun sikim bu ne? Ağır. Ya dur lan. Belki bir şey görmüş.
Oğlum ne diyor?
Öncesinde de ananı karın.
Kanka ne diyor?
Orospu çocuğu.
Ya belliydi bunun anlamını. Tipini sikeyim senin Bob. Siktir de orospu çocuğu.
Harbi. Ee,
Ya siktir işini yap amına köylü piç. Oğlum benden uzak dur Bob.
Kanka bir şey yaparsa tekme atalım da düşsün.
Harbi.
Oğlum bu uçaktaki eleman ne oldu ya? Amını siktim. İki saat konuştu inmedi.
Harbi.
Oğlum bunlar nereden geliyor?
Ananı kanka bug'a girdim. He. Bug'a girdim. Bir anda temizleyecek oldum.
Lan sen ne yapıyorsun?
Baba bir anda temizleyecek.
Bay gelene koltuğa oturmuşsun kanka amına koyayım.
Şu yok.
Oğlum siktir git şuradan bak bak bana yakınlaşma. Oğlum boğazım ağrıyor ya. Niye?
Abi çıkartayım ağrımaz.
Ya, ya sen ne diyorsun amına koyayım?
Aha.
Soğuk su içtim diye herhalde ya. <clears throat>
Hadi gel otur orospu evladı. Hadi hala düzelmedi.
Oğlum vallahi alırım sandalyeni seni atarım aşağı. Hay anasını sikeyim şu ineceksin insin amına on dakika oldu bak. Konuş hadi konuş konuş. Kanka şu ışığın oraya gitsene be.
Hadi siksen gitme.
Kanka ben uçağa inmesine bakacağım. Ya sen de ineceksin hadi anasını sikeyim.
Geliyorum ben tek aldım.
Dur ben ezileceğim kanka. Geliyor mu? Işığı açsana bir.
Buradayım oğlum.
Işığı aç ışığı.
Lan buradayım buradayım.
Lan neredesin? Nasıl lan? Niye indin oğlum?
Merak etme.
İnmeyecek ki bize. Bob var ya, Bob yatıyor bu alanlara. Orospu çocuğu Bob. Ananı sikeyim.
Ananı
Gel gel. Oğlum Allah çarpsın sağ ol ya. Oğlum ses kim ayarı diyor. Sesi fulllemiş adam bak. Gel oğlum yardıma gidelim adamlara. Kayboldu.
kayboldum.
Oğlum hepsi özel uçak ya. Sıkıntılı yani.
Harbi. E şimdi ne isteyecek bizden?
<sighs> Muz satın al.
Soralım bu.
Lan ne diyorsun oğlum?
Amına kodum bu.
Oğlum yirmi dakika olmuş kayıt, Allah çarpsın ya.
Ne oldu?
Lan Bob.
Lan sesi sikeyim oğlum, yarım saat oldu ya. Saat kaç? Oğlum saat on, on bir buçuk olmuş.
Harbi oha. Anten burası mı?
Uykum geldi, erken kalkacağım yani, hadi. Kule çatısını da sikeyim, anteni de sikeyim, babu da sikeyim.
Ta- Bu taraf değil mi ama?
Lan bir merdivenden çıkamıyorum. Kimle oyun oynuyorum ben ya? Tamam ama biz niye buraya çıktık oğlum? İş güvenliği sıfır.
Patronun bizim.
Ya patronun amına koyayım.
Açık haber. O çocuğu verdi işe.
Jumpscare atacak yine patronum. Nerede patron, burada mı? Oğlum şu rengi görünce direkt aklıma oğlum gelsene be.
Kuleye geri dön. Lan sik.
Ne oluyor ya? Oğlum şu Minecraft Steve'e benzemiyormuş iki tane renk.
Harbi oğlum.
Oğlum vallahi gireceğim Minecraft Steve var sandım, Allah çarpsın.
Kanka ben kuleye dönmek istemiyorum.
Oğlum hayırdır ya. Alırım balyozu vururum vallahi bak.
Aa, Bob yok. Ananı sikeyim, Bob yok.
Ya orospu şöyle ölsün amına koyayım. Ya şimdi ben on saat bunun için cümle kuracak karakter. Lan konuş orospu çocuğu, Bob yok işte, Bob Bob hadi. Anasını sikeyim. Terledim terledim hadi.
Lan hadi öyle bu.
Abi on dakika sonra konuştu Allah çarpsın.
Ay. Şey yapmam şey.
Ben yukarı çıkıyorum ya. Garip adam otuz altı. Oğlum ya kimle konuşacağız?
Ne bileyim abi.
Oğlum ne yapıyoruz biz ya? Ofise mi gideceğiz?
Bir şey demedim ki.
Ya sen kulede kalsana. Oğlum kulede kal dedim ilk. Ne yapıyorsun ya?
Söz söz söz. Aman oğlum Bob burada mı? O bayağı uçuyor.
Gelmiş mi? Oha amına koyayım. Kardeşim sadece tek uçaklık yerimiz var.
Ananı sikeyim. Radar gitti. Ne oluyor lan?
Kırmızı. <laughs> Onlar darbe oluyor kanka, sıkıntı. on beş Temmuz oluyor mu?
Bir daha kayboldu.
Oğlum ne oluyor?
Onu lan.
Lan nasıl kırılıyor kanka? Hayalet falan mı var? Kanka kapıyı kapatırım ha. Ne oluyor bu? Al aşağı ineceğiz bir de şimdi ya. Lan patronu sikeyim. Patron yapıyor her şeyi.
Patron nerede o? Bence Bobby bu. Ya pis sikeyim.
Aa uçak buraya gelmiş lan. Ben uçağa bindim kaçıyorum kanka, Allah'a emanet.
Hangi uçak? E, ne oluyor kanka?
Oğlum uçağa bindim lan. Emre.
Bu uçağı benim.
Olacağız. Bak garajda.
Sen neredesin abi?
Tamam geliyorum. Nereye gidiyoruz? Aa Skype ben alayım mı ne olur?
Ne ben alayım?
Mal orada değil ki, ofiste diyor. Ya hayır ya, ben alacağım kanka ya. Oğlum kırk beş vurdum valla, bak ben vururum.
Ne alaka?
Ananı sikeyim, yanlış şey aldım ya.
Tam gelecek galiba.
Ha.
Geldim sana. Tabii.
Ona lan. Pisli mi vuracağız?
Bir şey var ha.
Gelin uçakları vurak kanka, zaten tek mermiye gider motorlar. Ben ormanı inceliyorum.
Bu da açılabiliyor mu? Ananı sikeyim.
Oğlum ne oluyor?
Kim sıktı? Oğlum uçak geldi.
Oğlum bu ne?
Onun.
Hayalet pilot. Oğlum seni sikerim, amına sikeyim. Lan sana yok şans mas, öl lan.
Tek geri vermeyeceğim şans.
Lan ölümüşsün zaten, daha neyin hayatını istiyorsun sen? Ben uçağa bindim kanka, hadi görüşürüz.
Kim bu? Gördüm. Uçağı nasıl bindin?
<laughs> Vallahi bindim amına. O kanatı çık öyle bin.
Ben de bilmiyorum.
Oğlum vallahi uğraşmam ben ya.
O onun hangi savaş herhalde.
Oğlum amına koyayım. Vur vur. Ya bu muydu oyun şimdi kanka? Allah bu, bunu mu oynadık biz amına koyayım?
Kanka oy oy buysa vallahi çıkarım.
<laughs> Vallahi ben sizi çıkarım.
Orası bitti bu kanka.
<laughs> Oğlum oyun bu mu harbiden?
Şey tamam. Hayatımdan otuz dakika çaldılar.
Harbiden Boz'a göre neler yapardım. Ya çık çık amına sikeyim. Ne yapıyoruz biz ya?
Dur ben gitmek istedim. Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Oğlum Bob yoksa biz miydik?
Harbi lan.
Ya sus sus. Kanka çıkak ya. Üf.
Abi çok merak ettim şu
Oğlum babam geldi ya. Kızacak şimdi görürse.
an. Orospu herhalde bu.
Abi on saat konuşuyor o da anasını siktiğim. Geç amına koymuş mesajları.
Kanka. Bir daha iş yaparsa öyle olacak.
Oğlum var şimdi odaya girecek bak sıkıntı çıkacak kanka.
Ha.
Lan bu ne oğlum?
Baba.
Oğlum val- kanka ben çıkıyorum hadi Allah'a emanet.
Abi sizin oğlum. Hadi Allah'a emanet abi.